Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişiye bir takım sorular soracağız arkadaşlar. Ve ondan siz ve aranızdaki enerjiyle ilgili itiraflar almaya çalışacağız. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az 100 yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii her zaman olduğu üzere bunların yine kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi ilk sorumuza bakacak olursak, hayatı nasıl? Öncelikle bir onu soracağız arkadaşlar. Şimdi bu kişi hayatının genelindeki en ağır basan enerji şu anda arkadaşlar aşkla ilgili tercihler yapmaya çalışmak, seçim yapmaya çalışmakla ilgili olabilir. Ya birden fazla talibi var, ya biri ya da başka bir arasında karar vermeye çalışıyor, seçenekleri fazla ya da hayır, hayatında şu anda kimse yok, gerçek aşkı arayan, gerçekten birlikte olabileceği birinin arayışı içerisinde olan, seçeneklerini uzaktan değerlendiren ama sanki buna böyle bir aşkla ilgili genel anlamda tercih yapmaya çalıştığı bir süreçten geçiyor. Ya dediğim gibi hayatında biri olabilir, iki kişi arasında tercih yapmaya çalışıyor olabilir ya da hayır yalnızdır ama çevresindeki insanları şu an için değerlendiriyordur ve onlarla hani kimle mutlu olabilirim konusunda hayatının genelinde bir tercih yapmaya çalışıyor olabilir arkadaşlar. Hemen buna yardım tarot destemizden seçelim.
Evet. Bu kişi yeni birinden ayrılmış olabilir arkadaşlar ve ayrıldıktan sonra talipleri ortaya çıkmış olabilir kimilerinin. Ama genel itibariyle dediğim gibi gerçek aşkı sanki yaşayabileceği ya da ne bileyim onu gerçekten seven, gerçekten birlikte olabileceği ya birinin özlemini hissediyor ve onunla ilgili şu an için tercih ve seçim yapmaya çalışıyor. Dağılmasını aslında istemiyor. Dağılmış ya da başlamadan biten bir ilişkiyle ilgili ya da bir ilişkisi evet gerçekten bitmiş ve ondan sonrasında tekrar kendisini mutlu edecek, hangi ilişki beni mutluluğa götürür, ne beni mutlu eder, ne benim dağınıklığımı toplar şeklinde yine aşka dair karar vermeye çalıştığı, seçim yapmaya çalıştığı bir süreçten geçiyor olabilir bu kişi sevgili arkadaşlar. Ama odağında duygular var, odağında aşkla ilgili konular var gibi gözüküyor. Mutluluğa gidecek şekilde. Dediğim gibi birinin kurulu düzeni dağılmış olabilir ve kendini seçeneklerle toparlamaya çalışıyor olabilir. Gitmeli mi, kalmalı mı, denemeli mi, denememeli mi tekrar diye. Ya da yine birileri birbirinden ayrılmıştır ama etrafındaki başka seçenekleri değerlendiriyor olabilir arkadaşlar. Şimdi peki size karşı hislerini. Evet. Şimdi bu kişinin size karşı hisleri olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Çünkü neden? Bakın odak noktasında siz varsınız. Bir şekilde gözleri sizin üstünüzde. İlgisi olabilir, aşık olabilir, sizi merak ediyor olabilir, tanımak istiyor olabilir. Bu kişinin dikkatini çekiyor olabilirsiniz. Fakat biraz sanki böyle bir dramadan hoşlanan, oyunculuktan hoşlanan, hemen gerçek hislerini göstermek istemeyen, belki biraz kaçmalı, kovalamalı şeylerden hoşlanan, ya da işte dolaylı yollardan belli edeyim, direkt söylemeyeyim ama o anlasın diye film çevirmeye çalışan. Böyle bir ruh dünyası var bu kişinin sizinle ilgili arkadaşlar. Hisleri var. Ve dediğim gibi bakın odak noktasında siz var gözüküyorsunuz. Her yol bir şekilde size çıkıyor gözüküyor. Ama bunu şu özellik, şu drama çevirmekten belki de hoşlanma ya da buna meyilli olan bir ruh hali sebebiyle sanki bir şu an için gizliden gizliye bunları hisseden hali var gibi gözüküyor kartında. Hemen bakalım.
Evet, bakın. Karar vermek şu anda önemli bir yol ayrımında gözüküyor hissiyat olarak bakacak olursak arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu karar verirken işte en doğru karar olsun, en çıkarıma, en güzel senaryo tabiri caizse üstteki kartla bir araya geldiği zaman böyle bir karar vermeye çalıştığı için de oldukça durağan bir enerjisi var gibi gözüküyor. Ve bakın odağında siz varsınız ve budala kartının çizimine bakacak olursanız arkadaşlar sanki böyle bir şeyin taşın üstünde mahsur kalmış, işte ceplerim bomboş, ne yapabilirim ki gibi bir şeyi gösteren bir adamla resmedilmiş. Odak noktası sizsiniz fakat ruh dünyası açısından, his açısından sanki size giden yolları riskli görüyor olabilir. Ve bu riskleri göze alma konusunda biraz yani hem böyle bir riskleri aslında almak isteyen, ilerlemek isteyen ama bakın sanki hani ne yapabilirim ki ya da şu andaki olanaklar budur. Şu anda böyle olması lazım senaryo gereği. Bakın kendini buna inandırıyor olabilir. Ve böyle bir enerjisi var arkadaşlar hislerine bakacak olursak. Ve dediğim gibi şu anda sizinle ilgili hislerini daha çok hani içinde tutmayı tercih eden, tutması gerektiğini hisseden, daha çok içinde yaşayan bir hali var demiştik. Buna dair sanki böyle bir illüzyon yaratmalı. Yani ne bileyim tam anlamıyla göstermemeli, tam anlamıyla belli etmemeli, tam anlamıyla her şeyi açık etmemeli gibi cesareti olmayan, bunları ön plana çıkarmakla ilgili cesareti olmayan, içinde tutmayı tercih eden bir his dünyası var arkadaşlar. Odak noktası siz olmakla birlikte. Peki zihni ve düşünceleri ne diyor? Bir kere zihni ya sizinle ya başkasıyla yaşadıkları geçmişe fazlasıyla takılı kalmış olabilir arkadaşlar. İşte ama özellikle bu geçmiş öyle bir geçmiş ki bu kişinin sanki aşka ve sizinle ilgili olan durumunda dar bir bakış açısıyla bakmasına sebep oluyor. Tek bir pencereden, tek bir açıdan bakmasına sebep oluyor ve yargı durumunu açıkçası gölgelendiriyor gibi gözüküyor. Yani aslında tam sağlıklı geçmişe bakmaktan tam sağlıklı bir düşünme durumu içerisinde değil gibi zihni. <clears throat> Bir şeylere takılı kalmış olabilir. İşte ne bileyim 3 sene önceki bir ilişkisinden kazık yemiştir. Buradaki tecrübeleri ikinize yansıtıyordur.
Ya da birlikte geçmişiniz vardır, işte yürümüştür, yürümemiştir, işte buradaki tecrübeleri ama tekrar işte denersek şöyle olur diye size yansıtıyordur. Böyle bir durumu var arkadaşlar. Ve sanki ilişkiyi birazcık böyle bir zihin yapısı o zaman taktik yapmalı, o zaman dikkatli olmalı, o zaman strateji geliştirmeli şeklinde çalışıyor gibi gözüküyor. Evet. Bakın şimdi bir kere ruh eşi bağlantısı zaten hissettiğini görüyoruz size dair arkadaşlar ama bu ruh eşi bağlantısı ile ilgili bir takım kendine göre korkular geliştirmiş olabilir. İşte karmik döngü vesaire olması zor gibi. Hem kafasından çıkaramıyordur, saplanıp kalmıştır zaten odağında da siz olduğunuzu söylemiştik hatırlarsanız. Ama bununla ilgili korkularını da yenemiyor olabilir. Bununla ilgili işte olmaz, yürümez gibi bir dar bakış açısını yenemeyen bir zihin yapısı da olabilir. Ama kafasında sürekli sanki bu size karşı hissettiği ruh eşi bağlantısı var arkadaşlar. Ve geçmiş yüzünden ikilemlerde kalan, bakın tam olarak ne yapması gerektiğini bilmeyen, tam olarak ne istediğini bilmeyen bir geçmişe baktığı için bir ikilem durumu var. Aynı zamanda zihin dünyasında aklınızdaki kişinin arkadaşlar. 2, 2, 2 tane ikimiz çıktı bu arada. Ve bütün bu enerjiler sebebiyle de işte beklemenin onun için aynı yine satranç oynar gibi haldır uldur oynamazsınız biliyorsunuz. Bir hamle yaparsınız, karşınızdaki 10 saat düşünür hamle yapar. Sonra siz 10 saat düşünürsünüz, hamle yaparsınız. Beklemenin ve bakalım siz nasıl bir tavır sergileyeceksiniz. Bakalım şartlar ne getirecek gibi biraz böyle bir taktiksel ilerlemenin, sizin hamlenizi öncelikle belki de görmenin kendine göre daha akıllıca bir durum olduğunu düşünüyor olabilir zihin yapısında arkadaşlar. Ama aklında fikrinde bakın yine kafasından bir türlü çıkaramadığı bir şekilde aranızdaki bu ruh eşi bağlantısını çok fazlasıyla düşünüyor gibi arkadaşlar. Peki başkalarına ne anlatıyor?
Başkalarına sürekli sizinle ilgili bahaneler uyduruyor olabilir arkadaşlar. İşte işin içinden çıkamadığını, aranızdaki enerjiyle ilgili sürekli kendisini sinirlendiren, kızdıran, pozitif olarak düşünmemesine sebep olan bir takım enerjilerin olduğunu anlatıyor olabilir başkalarına. Hatta belki de bazı davranışlarınıza kızdığını, belki de ne bileyim onu kıskandırdığınızı, başkaları örnek veriyorum çok samimi olduğunuzu, sadece bir örnek, onu kızdıracak bir takım davranışlarda olduğunuzu ya da durumun kendisinin şu an için onu böyle bam teline basacak şekilde çok hoşnut olmadığı bir takım durumlara sebep olduğunu anlatıyor olabilir arkadaşlar. Ve bu sebepler yüzünden de işte bu kızgınlık, işte sinir olma, işte vesaire durumuyla birlikte kendini bir ne yapabilirim ki modunda olduğunu, bu ilişkiyle ilgili kendisine şu an için yapabileceği bir şey olmadığını ve aynı döngüden, aynı kısır döngüden tekrar tekrar sizinle ilgili çıkamadığını, belki de birlikte çıkamadığınızı ve aranızdaki enerjiyle ilgili şu anda kendisini sıkışmış bir enerjide hissettiğini, aynı döngünün içerisinde labirentten çıkamayan bir deney faresi gibi düşünün arkadaşlar. Hissettiğini, düşündüğünü anlatıyor olabilir başkalarına. Kendi sıkışmışlığı yüzünden şu anda özellikle bakın kendi sizin de ona bir kılıç kraliçesi enerjisiyle yaklaştığınızı ve bu durumda yapabileceği bir şey olmadığını anlatanlar olabilir baktığımız zaman, ama özellikle ağırlıklı olarak da kendi sıkışmışlığı yüzünden baktı bir çare bulamıyor, baktı bir şey yapamıyor. Aranızdaki ya da duvarlar bir türlü aşılamıyor. O da soğuk davranıyor, siz de soğuk davranıyorsunuz diye yine başkalarına anlatıyor olabilir arkadaşlar. Aslında bu işte kendisini sinir eden, ne bileyim işte kıskanıyorsa aslında kıskanmasının yersiz olduğunu görebilme isteği, bütün bunlarla ilgili bir duası ve dileği var arkadaşlar bu kişinin. Ve bunu anlatıyor başkalarına. Yani inşallah hayatında biri yoktur, dilerim ki. Sanki var gibi ama umarım yoktur gibi. Anlatabiliyor muyum? Böyle başkalarına sizi anlatıyor olabilir aklınızdaki kişiye baktığımız zaman. Ve aynı döngüden, şimdi sanki şöyle bir şey var. Bir kere iş, para, eğitim, kariyer hayatından tanıştığınızı başkalarına anlatıyor olabilir. Ve bir türlü atıyorum iş arkadaşlığından tam anlamıyla ciddi bir ilişkiye geçemediğinizi yine başkalarına anlatıyor olabilir karşınızdaki kişi. Ama sanki şöyle diyor, bu döngüyü kırmak istiyorum, kırmaya çalışıyorum ama aramızdaki duvar enerjisini bir türlü kıramıyorum. Ne yapabilirim ki?
Keşke her şey iyi olsa, keşke şöyle olsa, keşke böyle olsa. İşte güzel dileklerim var aslında bu ilişkiyle ilgili. İyileşse, yoluna girse, başlasa gibi bu dileklerini sizinle ilgili başkalarına anlatıyor olabilir arkadaşlar. Ama aynı zamanda kendisi de bir döngüyü kırmaya çalıştığını anlatıyor. Belki de bir geçmişiniz özellikle varsa bir iyileşme sürecinden kendini geçirmeye çalıştığını da başkalarına anlatıyor olabilir. Zaten şu anda sizinle ilgili kendisini sıkışmış bir enerjide hissederken. Peki diğer faktörler ne? Araya bir takım kadersel döngüler girmiş olabilir arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi diğer faktörler bu kişiyi bir kere yoldan çıkaran ya şimdi ya da geçmişiniz varsa geçmişte bir takım durumlar olmuş olabilir. Bir takım faaliyetler olmuş olabilir ve bu durum aranıza girmiş ya da şu anda halihazırda giriyor olabilir. Bunlar üçüncü kişiler olabilir. Paraya aşırı düşkünlük olabilir, içki alışkanlığı olabilir, tensel şeylere çok fazlasıyla düşkünlük, dışarıda arama, kumar, her şey olabilir arkadaşlar. Ama bu kişi özellikle sizinle ilgili ya dediğim gibi buna geçmişte sebep olmuş geçmişiniz varsa ya da şu anda tam anlamıyla size gelmesini engelleyen bu tarz bir işte aslında çok öğrenmeniz belki istemediği ya da hoşnut olmadığı aslında ya da çok düzgün olmayan bir kılıç yedilisi enerjisi de aranızdaki durumu etkiliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama aranızda derin bir ruh eşi bağlantısı var. Yine çıktı bakın. Hem kadersel diyor, yazılmış diyor, hem de kupa altılısı kartıyla beraber bu kişi belki de işte hata yapmış olsun olmasın ya da yapıyor olsun ya da olmasın, ne olursa olsun ama her sonuç itibariyle gün sonunda size karşı bakın derin bir ruh eşi bağlantısı hissediyor sevgili arkadaşlar. Ve aslında aranızdaki bir şeylerin düzelmesini bekliyor. Aranızda bir şeylerin ne bileyim onu affetmenizi bekliyor olabilir. Ya da ona güvenmenizi, onu yargılamamanızı ve bütün bunları yaptığınızı gösteren sizden gelecek olan bir haberi, mesajı ya da en azından sinyali bekliyor olabilir arkadaşlar. Ama bekliyor bakın. Dediğim gibi bekliyor. Yani atıyorum geçmişte size gerçekten bir hata yaptıysa Şu enerjilerle birlikte onu affettiğinizi gösterecek bir hadi gel tamam gelebilirsin işareti bekliyor olabilir, örnek veriyorum. Ya da şu anki zamanda bu kişinin gerçekten yine böyle bir çabuk yoldan sapan vesaire. Tabii ki tırnak içerisinde söylüyorum arkadaşlar. İlla çok kötü bir şey olmak zorunda değil. Burada önemli olan ama kılıç yedilisiyle de çıktığı için evet, biraz ya bir kötü alışkanlık ya bir şey olabilir bu. Ya da üçüncü bir kişi. Burada önemli olan sanki bu kişi hani ne yaparsa yapsın sizden bir şeylerin, adaletin sağlanması için bekliyor gibi gözüküyor. Aslında arayı düzeltmeyi bekliyor. Ya da hiç başlamadıysanız da işte ona güvenmenizi, yargılamamanızı ve ilişkiye başlamanızı bekliyor olabilir arkadaşlar. Ve ama dediğim gibi bütün bunlarla beraber derin bir ruh eşi bağlantısı hissediyor. Diğer faktörler olarak karşınızdaki kişi size. Peki şu anda sizinle ilgili ne yapıyor? Eylemine. Bir kere size karşı bir bağlılık hissediyor bu kişi arkadaşlar. Ama yine bakın geçmişi düşünerek, ki bu geçmiş kendi yaptığı hatalar dahi olsa kimilerinde biraz narsist özellikleri de devreye giriyor gibi gözüküyor. Yani işte geçmişte başkası kalbini kırmıştır. Size bu narsist enerjiyi o benim peşinden koşsun, şımarık ve bencil enerjisini yansıtıyor olabilir. Birlikte geçmişiniz vardır. O size hata yapmış olsa bile kimilerinize göre yine de diyor, şöyle diyordur. Şimdi ona gidersem kesin beni tersler. Bakın burada yine hep kendisinin özelliği devreye giriyor olabilir. Biraz size dair tırnak içerisinde narsist, aman kırılmasın, incinmesin, egosu vesaire durumlarını açıkçası yaşatıyor, kullanıyor. Bunlarla hareket ediyor olabilir arkadaşlar. Bir bağ hissettiği halde. Evet bakın şu anda aranızdaki bağ ile ilgili hissetmesine rağmen işte belki de narsist özelliklerinden dolayı, işte çünkü kılıç kraliçesi de incinmemeliyim, kırılmamalıyım, hata yapmamalıyım kartıdır biliyorsunuz. Bağlantısı yokmuş gibi bağlantısız bir enerjiyle size yaklaşıyor olabilir. Soğuk ve mesafeli yaklaşıyor olabilir. Duvar örmüş bir durumu olabilir arkadaşlar. Ama bakın ister Bu bir bakışın anısı olsun. Hep söylediğim gibi başlamamış ilişkilerde. İsterseniz bir ilişkiniz olmuş olsun ve bunun geçmişi olsun. Bir şekilde bir sevgi ya da bir duygu durumu size karşı hissediyor. Bir özlem enerjisi sizinle ilgili hissediyor gibi gözüküyor ama daha çok bunu kendi iç dünyasında tutan ketum bir yaklaşım içerisinde aynı zamanda aklınızdaki kişi arkadaşlar. Ve yine dediğim gibi bakın, narsist özelliklerinden dolayı, narsist yansıtmalarından dolayı bir değnek dokuzusu kartıyla duvar enerjisi, kendisini koruma, savunma, mesafeli, aman incinmemeli, ona hata yapılmamalı tavrıyla uzak duran bir tavır sergiliyor olabilir size karşı aranızdaki durumla ilgili. Peki ne istiyor şu anda? Evet arkadaşlar. İstediği şu, kendisi riski alamıyor, kendisi strateji yapmaktan çıkamıyor. Strateji elden bırakmak istemiyor çünkü riskli görüyor. Ama sizin ne olursa olsun şart şurt koşmadan bir şekilde onu sevmenizi, ona göstermenizi, ne bileyim işte hata yaptıysa affetmesini, offside hareketleri varsa, huyları varsa ne olursa olsun onu yargılamadan sevmenizi ve isteyen ve sizi çok fazlasıyla bakın yine özleyen, arzulayan, isteyen, sizi düşünen bir hali var bu kişinin arkadaşlar. Ve sizin bu şartsız yaklaşımınızla belki de bu özlemin dinmesini istiyor bu kişi. Ama sizden şartsızlık beklerken kendisi strateji yoluna gitmeyi tercih ediyor. Evet, bir konuşma olsun aranızda, özlem, hasret dinsin ve dediğim gibi şartsız sevginizle, işte fedakarlığınızla her neyse onunla bir işbirliği içerisinde olun ve bu tırnak içerisinde taktik oyunundan, bu blöften, bu oynadığı, attığı riskten bir şekilde karlı çıksın, bir şekilde güneş enerjisine ulaşın, konuşun, barışın, o işte ne bileyim ilişkiye başlayın, özlem dinsin, onu affedin ve birlikte onun bu durumu ile aranızdaki enerji bir iyileşme sürecine geçsin istiyor aklınızdaki kişi arkadaşlar.
Peki ne olabilir? Özgür iradelerle lütfen her an her şeyin değişebileceğini unutmayınız. Ama bakalım. Evet, karşınızdaki kişi özellikle detaylara fazla takılmak, fazla incelemek, fazla bir şeylere saplanıp kalmak, güya işte titiz olacağım derken fazla ayrıntılara takılmak ve bu durumda aranızdaki enerjiyle ilgili özellikle duygu hayatında ve ilişkiye yansıttıklarında gelgitli bir duruma sebep olabilir arkadaşlar. Ve sanki böyle biraz daha kendisini kontrol etmeli, biraz daha iyi düşünmeli, biraz daha tutkularını baskılamalı, duygularını baskılamalı şeklinde de bir istek ve bir yaklaşım içerisinde olabilir bu kişi. Ama bir bakalım. Evet. Bu kişi de arkadaşlar dediğim gibi fazla detaylara takılmak. Birlikte olabilir misiniz? Birbirinize göre misiniz? Olur mu? Olmaz mı? İkinizden bir ilişki olur mu? Ya da ne bileyim işte bu kurtarılmak üzere olan bir evlilikse onun üstüne çalışılıyorsa devam eder mi? Bununla ilgili ayrıntıları çok fazlasıyla takılan bir ruh dünyası olacak gibi gözüküyor. Aslında konuşmak isteyecek, bir şeyleri açıkça ortaya koymak isteyecek, aranızda bir iletişim olsun isteyecek ama bununla ilgili de çok büyük gelgitler yaşayacak. Dürüst olmak ve kendini geri çekmek, peşinden gitmek, hayır bırakmak konusunda çok fazlasıyla bir dikenli gül, gelgit enerjisi yaşayacak gibi gözüküyor. Yani bir isteyecek, bir istemeyecek, bir isteyecek, bir istemeyecek gibi. Ve baktığımız zaman sonuç olarak açıkçası ilişkiyi başlatmayan ya da şu an için ara verdiren bir kendimi kontrol etmeliyim, duygularımı baskılamalıyım, arzularımı baskılamalıyım gibi bir duruma sebep olabilir. En azından bir süre daha karşınızdaki kişi kavuşamamaya sebep olacak şekilde arkadaşlar. Peki Tarot'un sana tavsiyesi ne?
Göremediğin şeyler olabilir arkadaşlar bu ilişkiyle ilgili. O yüzden sen de ayrıntılara dikkat et. Ama ayrıntılara dikkat et. Biraz da göremediğin şeyler için farklı bakış açılarıyla yaklaş, farklı perspektiflerden yaklaş diyor. Ve olabildiğince kendine göre en adil kararı vermeye çalış diyor. Ama dediğim gibi biraz da kutunun dışından da düşünmek gibi bir tabir vardır İngilizce'de. Öyle bir durumla yaklaş diyor. Evet. Çok acele etme. Bakın yine farklı perspektiflerden bak. Bir inzivada kalmaya ihtiyacın var. Evet, duyguların olabilir ama hem onun yerine kendini koy. Farklı bakış açılara bakmak, onu yargılamak değildir illaki. Hem onun yerine kendini koy, hem durumun yerine kendini koy. Sizden olur mu olmaz mı gerçekten? Bu kişinin gerçekten duyguları var mı? Olduğu halde mi gelmiyor? Acaba ona ya da ön yargılı yaklaşmış olabilir misin? Her açıdan farklı farklı değerlendir diyor bu ilişkiyle ilgili. Senin de çünkü tam olarak göremediğin bir şeyler olabilir. Daha sonrasında her şeyin herkesin yerine kendini koyduktan sonra ona göre kararını ver, düzenlemeni yap diyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.